Merhaba, masallardan devam etmek istiyorum. İlgi olduğu için çok teşekkür ederim ilginize. Hansel ve Gretel masalı, Alman edebiyatının bir masalı. Aslında gerçek masalın yazarı yok, derleme. Yani yıllar içerisinde oluşan kültürlerin derlenmesinden oluşuyor. Anaerkiden ataerkile transformasyon olduğu için de tabii ki değişime uğruyor. Çünkü tarih aslında anaerkilden ataerkile transformasyondan ibaret. Bu masalda da yine 3 tane kadından bahsediyor. Gretel, kız çocuğu, kelime anlamıyla inci demek. Yunan mitolojisindeki Margarita'dan geliyor terminoloji olarak ve inci. Tanrıçası da Artemis, yani adet kanaması görmeyen kız çocuğu fazı. Tanrıçanın ilk fazı. İkincisi anne, tanrıçası Afrodit, doğurgan. Tabii bu masalda çocuklarını işte ormana bırakıyor. Çocuklarından kurtulmak istiyor. Orman da aslında orada bir anaerkil sembol, tanrıçanın sembolü. Doğurgan. Üçüncü fazı da Hekate, yani yaşlı tanrıça, yani masaldaki cadı. Aslında bu masal inisiyasyon hikayesi yine ve kutsal evlilik. Kutsal evlilik de bunu sonraki videolarımda açıklayacağım. Çünkü maalesef sığdırmak mümkün olmuyor. Aslında bütün temel buna dayanıyor. Halk edebiyatının temeli, masalların temeli de buna dayanıyor mitolojide. İnisiyasyon hikayesi ve kutsal evlilikten bahsediyor. Devam etmek istiyorum. Çok teşekkürler dinlediğiniz için.